Şimdi o Kerem komiserin işini bitirme zamanı. Bana olan borcunu hala ödemedi.
Artık o borcu almanın tam zamanı. Kerem komiser çık dışarıya. Bana olan borcunu öde Kerem komiser, neredesin? Evde olduğundan emin değilim. Dur bakalım buralarda mı? Sizler de evin etrafına bakın çocuklar. Kesinlikle burada bir yerde Kerem komiser.
Hı, bu seslerde ne ya? Bir uyku uyuyamadım.
Kerem aşkım, aşağıdan sesler geliyor. Bu sesler de ne?
Bir şey yok Aslı aşkım, sen uyu, ben aşağı inip bakacağım şimdi.
Ya borcunu vereceksin Kerem komiser ya da öldüreceğim seni. Etrafa bakın korumalar. Patron görünürde kimse yok galiba, yukarıda uyuyor. Kerem komiser aşağı gelmeden hiçbir yere gitmek yok. Evde olduğuna eminim, burada bir yerde. Paramı alacağım senden Kerem komiser.
Ya senden paramı alacağım Kerem komiser ya da evini yakarım.
Bu seslerde ne ya, bu saatte kim basıyor zile, kim bunlar acaba?
Hı, olamaz, mafyalar, bunların ne işi var burada? Olamaz ya olamaz, mafyalar gelmiş, ne işi var bunların burada? Ne yapacağım ben şimdi ya, daha paralarını da hazırlayamadım. Mafya abi hoş geldiniz, hoş geldiniz de bu saatte gelinir mi hiç? Kerem komiser bir aydır bize olan borcunu ödemedin ve artık parayı senden alma vaktim geldi. Ya mafya tamam diyorum, ödeyeceğim, param yok, ne yapayım? Paranın olmadığını biliyorum Kerem komiser, bu yüzden senden evini almaya geldim. Ne? Evimi almaya mı? Saçmalama mafya saçmalama, yukarıda ailem çocuklarım var.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Ben anlamam artık Kerem komiser, yeter. Bir aydır bize olan borcunu ödemiyorsun. Mafya lütfen bana üç gün mühlet ver. Sana olan borcumun hepsini üç gün içerisinde ödeyeceğim lütfen.
Kerem komiser dua et evde ailen var, yoksa bu evi senin başını yıkardım, duydun mu beni? Bana olan borcunu üç gün içinde getireceksin.
Tamam mafya tamam, sen hiç merak etme, üç gün içerisinde tüm borcumu ödeyeceğim sana.
Kerem komiser, bir dahaki gelişimiz bu kadar sakin olmaz, haberin olsun, seni öldürmeden gitmeyiz.
Anladım dedim ya, şimdi rahat bırakın beni, uyumam lazım. Yarın işe gideceğim, paranızı toparlamaya çalışacağım.
Yürüyün çocuklar, gidiyoruz. Üç gün sonra görüşürüz Kerem komiser.
Hayır ya hayır, ne yapacağım ben, nasıl ödeyeceğim borcumu bunlara? Patron Kerem komisere hiçbir şey yapmadan gidecek miyiz? Hayır tabii ki de ahmak, hiçbir yere gittiğimiz yok. Kerem komiserin evini yağmalayacağız. Yani Kerem komiserin evini ateşe vereceğiz. Evet patron, bu çok güzel bir fikir. Şimdi gidip Kerem komiserin evini ateşe verin çocuklar. Evi tamamen yansın, kül olsun. Kerem komiser benim paramı ödemediyse bunun hesabını soracağız ona.
Hayır ya hayır, başım çok büyük belada, ne yapacağım ben ya, ne yapacağım?
Aleme ne diyeceğim ben, neyse sabah olsun başımızın çaresine bakarız. Kimse uyanmadan geçeyim ben de uyuyayım hemen. Kerem onlar da kimdi, gelenler kimdi aşkım? Arkadaşlarım gelmiş Aslı, kimse değil de hadi uyumaya devam et.
Mafyalar Kerem komiser ve ailesinin evini ateşe vermişlerdi. Ev cayır cayır yanıyordu. Kerem komiser ve ailesi evin içerisindeydi. Bakalım Kerem komiser ve ailesi evden kurtulabilecekler mi? Şehirdeki dumandan etkilenen insanlar hemen itfaiye aramıştı. İtfaiye ekipleri yola çıkmıştı.
<laughs> Çıkın hadi çocuklar, çıkın hemen buradan, çıkın, ev yanıyor.
Hayır ya hayır, ev cayır cayır yanıyor. Kim yaptı bunu ya, kim yaptı bize? Çocuklar hızlı olun, kaçın hemen Biz de yanacağız, kaçın. Anneciğim yardım et, yanıyorum. <laughs> Yanıyorum.
Evimiz cayır cayır yanıyor. Kim yaptı bunu bize, kim?
Olamaz olamaz, Kerem komiserin evi yanıyormuş, hemen gitmem lazım hemen. Ulan daha itfaiyecilikteki ilk görevimde Kerem komiserin evini söndürmeye gidiyorum. Zaman kaybetmeden gitmem lazım hemen. Umarım Kerem komiserlerin hiçbir şey yoktur, hemen şu yangını söndürmem lazım. kırk beş doksan altıdan tüm ekiplere Kerem komiserin evi yanıyor, acil yardım gerekli, acil. Olamaz olamaz, şu yangının büyüklüğüne bak. Aslı polis ve çocuklar dışarıda bekliyor. Zaman kaybetmeden şu yangını söndürmem lazım. Aslı polis, Aslı polis, iyi misiniz? Kerem komiser nerede?
Efekan, Kerem komiser yukarıda kaldı. Hemen onu kurtarman lazım.
Tamam tamam, siz hiç merak etmeyin. Dumandan uzak durun, siz zehirlenmeyin. Ben Kerem komiseri kurtarıp geleceğim buraya. Şu yangının büyüklüğüne bakar mısın? Hemen Kerem komiseri kurtarmam lazım. Yanıyorum ama üzerimde ateş geçirmeyen kıyafet olduğu için zarar görmüyorum. <laughs> Neredesin Kerem komiser? Burası çok duman. Neredesin? Burada mı acaba ya? Göz gözü görmüyor. Bur- burada değil sanırım, diğer odada. Hı, işte orada gördüm seni Kerem komiser, iyi misin? Şu odadaki yangınları söndüreyim hemen. Kerem komiser iyi misin? Kerem komiser iyi misin? Olamaz, Kerem komiser bayılmış. Kerem komiser kendine gel, merak etme, çıkaracağım seni buradan, hiç merak etme.
Yardım edin, nefes alamıyorum, yardım edin.
Yardıma geldim Kerem komiser, merak etme, çıkaracağım şimdi seni buradan. Kerem komiser kendinde değil, onu sırtıma alıp çıkarmam lazım. Dayan Kerem komiser dayan, çıkaracağım seni buradan, dayan, az kaldı. <laughs> Ne çok duman var ya, olamaz, yanıyoruz yanıyoruz. Ama olsun, benim yangın geçirmez kıyafetim var. Hemen Kerem komiseri buradan çıkarmam lazım hemen. <laughs> Nefes almakta zorlanıyorum. Geldik Kerem komiser geldik, merak etme, kurtardım seni, kurtardım işte. Bu itfaiyecilik ne kadar zormuş ya, ne kadar zormuş. Ateşlere değmeden hemen Kerem komiseri buradan çıkarmam lazım. Başardım Kerem komiser, çıkardım seni, çıkardım sonunda. Aslı polis Kerem komiseri kurtardım, ambulans da yolda geliyor, siz hemen hastaneye gidin, ben yangını söndüreceğim. Durumu çok kritik, nefes almakta zorlanıyor olabilir, hemen hastaneye götürün hemen.
Tamam Efekan, ambulans geldiği gibi hastaneye götüreceğiz. Sen de kendine çok dikkat et, olur mu?
Efekan ve arkadaşları yangını söndürmüştü ama ev artık kullanılmaz hale gelmişti. Kerem komiser evini yakan o mafyalardan hesap soracaktı, intikamını alacaktı. Efekan ise ilk itfaiyecilik gününde Kerem komiserin evini söndürmüştü. Bakalım Efekan'ın başına daha neler gelecek, hep beraber izliyoruz.
Oh be, dün var ya acayip yorulmuşum be. Ultra profesyonel itfaiyeci olduğum için belediye başkanımız yani dedem bana bu aracı tahsil etti. Dünkü yangını çok profesyonel şekilde söndürmüşüm. Tebrik ederim kendimi. İlk iş günüm acayip yoğun geçti. Şu an dinlenmem lazım aslında ama aracımla gezmek istiyorum. O kadar çalıştım, biraz arkadaşlarıma hava atayım yeni aracımla.
Aracım da var ya harbiden çok güzelmiş, çok beğendim mavi rengi ya. Şu Kerem komiserin evine bakar mısın? Harbiden çok güzel söndürmüşüm yalnız. Kimseye zarar gelmeden kurtardım Kerem komiser ve ailesini. Arkadaşlar itfaiyeciliğimi beğendiyseniz like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Yorumlara da efekan kalp yazarsanız tüm yorumlara kalp atacağım arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bakalım itfaiyecilik günlerimde daha neler yaşayacağım. Ama şimdi Alperen'e biraz hava atayım yeni arabamla. Hı? Ne oluyor orada? Allah Allah, bunlar niye buraya toplanmış ki? Arkadaşlar ne oluyor burada? Niye toplandınız?
Efekan yardımına ihtiyacımız var. Ağaçta kedi kaldı.
Arkadaşlar açılın açılın, ben profesyonel itfaiyeciyim. mister Beast senin burada ne işin var bilmiyorum ama bakalım kedi nerede? Uy güzel pisi pisi, bekle bekle kurtaracağım seni, bekle geliyorum. Elimde şöyle bloklar var, şu bloklarla yukarı çıkarsam teker teker bakayım başarabilecek miyim? Evet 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 arkadaşlar ben profesyonel itfaiyeciyim. Pisi pisi merak etme kurtaracağım seni. Şuraya bir blok daha koyayım. Evet kendime yol hazırladım. Şimdi pisi pisiyi kurtarma zamanı arkadaşlar. mister Beast hadi ben itfaiyeciyim, kediyi kurtarmaya geldim. Senin burada ne işin var ya?
Ben de ağaçta kalmış kediyi kurtarma operasyonu çekmek için YouTube videosu hazırladım.
Of mister Beast of, ben buraya kedi kurtarmaya geldim, senin bana dediğine bak. Pisi pisi ne yapıyorsun sen burada, neden çıktın?
Köpek kovalıyordu Efekan, o yüzden çıktım buraya.
Of of sen de haklısın pisi pisi ya, şu köpeği şuradan kovsanız arkadaşlar, bu yüzden çıkmış kedi buraya. Neyse neyse gel seni buradan kurtarayım da ben de eve gireyim, biraz uyumam lazım. Gel pisi pisicik, seni de kurtardığıma göre şöyle aşağı indireyim hemen seni de. Arkadaşlar kediyi kurtardım. Pisi pisiciği de kurtardığıma göre artık ben gidebilirim. Cici köpek sen de artık kovalama tamam mı kediyi, bak senin yüzünden ağaca tırmanmış. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın, kediyi de kurtardım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.
Ya dostum evde acayip sıkıldım. Efekan'ı alalım da gidelim okul bahçesine futbol oynayalım.
Efekan kesin evdedir, gel gel çağıralım şunu hemen aşağı. Bu çocuk da evden bir sıkılmadı, her gün evde ya. Efekan, Efekan çık dışarı, Efekan çık dışarı. He, ne oluyor arkadaşlar, ne bağırıyorsunuz be, ne bağırıyorsunuz?
Ya dostum in artık aşağıya, futbol oynamaya gidelim ya, çok sıkıldık.
Tamam tamam bekleyin geliyorum. Sonunda be, sonunda iniyor aşağıya. Her gün evde bilgisayar oyunu oynamaktan canı sıkılmıyor mu bu çocuğun ya? Ulan geldim işte geldim, ne bağırıyorsunuz evimin önünde? Ee nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Okula gidelim ya, okul bahçesinde futbol oynarız. Alperen de oradadır zaten. Tamam tamam o zaman gidelim, penaltı falan çekişiriz ya, futbol maçı yaparız. Ya Efekan her gün bilgisayar oyunu oynamaktan canın sıkılmıyor mu senin evde ya? Sıkılmaz olur mu dostum, sıkıntıdan patlıyorum evde. Ben de sizin çağırmanızı bekliyordum. Alperen'in okul bahçesinde olduğundan emin miyiz arkadaşlar? Bence evine gidip çağıralım onu da. Ya kardeşim Alperen futbol manyağı, kesinlikle okul bahçesinde top oynuyordur. Gelin gelin bakalım okul bahçesine, burada değilse çağırırız. He işte burada. He Alperen neler yapıyorsun sen, o hareketler ne öyle?
Efekan sen de benim gördüğümü görüyor musun dostum? Bu Alperen manyak olmalı, hareketlere bak.
Görüyorum dostum görüyorum, bu çocuk var ya tam bir profesyonel. Oha oha manyak herif, şu yaptığı hareketlere bak, nasıl yapıyorsun sen o hareketleri? Bu çocuk var ya resmen harcanıyor burada.
Gelin gelin yanına gidelim.
Arkadaşlar siz mi geldiniz? Ben de burada futbol antrenmanı yapıyordum.
Yaklaşık yedi saattir top sektiriyorum aralıksız. Oha be kardeşim oha, yedi saat top mu sektirilirmiş? Dostum ben bu futbolun hastasıyım diyorum sana, hastasıyım. Baksana şu hareketlerime. Her türlü topu sektirebiliyorum, bu daha hiçbir şey. Etrafta dolanırken bile top sektirebiliyorum, şu hareketlerime bak.
Bu çocuk resmen var ya futbol dehası, şu topu nasıl sektiriyor, şu hareketlere de bakar mısın? Alperen, Alperen lütfen bu hareketleri bize de öğret lütfen.
Dostum böyle giderse var ya Alperen kesinlikle Fenerbahçe'ye transfer olabilir. Şu yeteneğe bakar mısın? Bu yetenek Messi'de bile yok.
Ya arkadaşlar siz beni ne sandınız?
Top sektirme rekoru kırdım resmen, şu hareketlerime bakın, yürürken bile top sektirebiliyorum.
Efekan lütfen bize de öğret lütfen. Öyle hemen öğrenilecek bir şey değil ama öğretmeyi denerim kardeşim, siz hiç merak etmeyin.
Harika ya harika, manyak herif nasıl top sektiriyor. Arkadaşlar siz kaç sektiriyorsunuz, yorumlara yazın.
Dostum ya ben sadece üç sektirebiliyorum, daha fazla sektiremiyorum nedense. Ya kardeşim o da senin beceriksizliğin, ben var ya yirmi yirmi beş sektirebiliyorum. <laughs> Ne yirmi yirmi beş mi arkadaşlar, şaka mı yapıyorsunuz? Şu an on bindeyim. on bin bir, on bin iki, on bin üç, on bin dört. Baksanıza daha var ya otuz bine kadar giderim ben böyle.
Ya kardeşim sen profesyonelsin, sen niye kendini bizimle kıyaslıyorsun ki?
Daha fazla çalışmam lazım dostum, daha fazla. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde oynamak istiyorum.
Ya benim de en büyük hayalim Galatasaray Spor Kulübü'nde oynamak. Umarım bu hayalimi gerçekleştirebilirim. Efekancım yanlış anlama da sen futbol oynamayı mı biliyorsun? Baksana bu yaptığım hareketlerin sen var ya bir tanesini bile yapamazsın. Dostum sen de hep aynı hareketi yapıyorsun. Başka hareketin varsa göster de görelim yeteneklerini.
Oho, daha bir sürü hareketim var. Hazırsanız diğer hareketime geçiyorum.
Sıradaki hareketini sabırsızlıkla bekliyorum dostum.
Bakın arkadaşlar bakın, bu hareketi herkes yapamaz. Topa bakmadan topu arkamda sektiriyorum.
Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bakın topa bakmıyorum bile. Topa bakmadan topu sektirebiliyorum. Bu hareketi var ya Messi bile yapamaz. Dostum sen var ya gerçekten çok yetenekli bir oyuncusun.
Arkadaşlar ben böyle sabaha kadar gezerim. Baksanıza topa bakmadan topu sektirebiliyorum. Hem de topu hiç görmeden yapıyorum bu hareketi. Ne sandınız oğlum siz beni, ne sandınız?
Daha var ya bir sürü hareketim var. Siz daha o hareketlerimi görmediniz. Çok şaşırırsınız görürseniz.
Dostum lütfen o hareketlerini de göster lütfen. Arkadaşlar işte bu da benim en ölümcül hareketim. Topu hem arka ayağımda sektiriyorum hem de kafamda sektiriyorum. Bu işte ne kadar profesyonel olduğumu buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Hatta böyle de kalmaz, ben hatta yürüyebiliyorum. Topu sektirirken sizin etrafınızda bile dolanabilirim. Bu benim için çocuk oyuncağı.
Şimdi siz topu sektirirken etrafınızda dolanamayacağıma inanmazsınız. İşte arkadaşlar işte bu iş bu kadar basit. Bu hareketi ne Messi yapabiliyor ne Neymar. Sadece ben yapabiliyorum çünkü ben bu harekete yedi sene çalıştım. Oha ya oha, bu çocuk gerçekten profesyonel. Dostum gerçekten hayran kaldım sana, hayranlıkla izliyorum seni.
Oho arkadaşlar daha bende ne numaralar var da siz kıskanmayın diye göstermiyorum. Yoksa var ya acayip yetenekliyim ben, Fenerbahçe Spor Kulübü'nde oynayacağım ben.
Dostum var ya Ali Koç seni keşfederse kesinlikle seni Fenerbahçe'ye alır. Şu yeteneklerine bakar mısın?
Arkadaşlar bunlar size zor gözükebilir ama bunlar benim için çocuk oyuncağı. Bu hareketi yaparken hiç zorlanmıyorum bile. Bakın sizle konuşurken bu hareketleri yapıyorum.
İstediğim gibi de hareket edebilirim. Topu asla düşürmem. İnanmayacaksın var ya bebek asker.
Geçen gün topu düşürmeden tam tamına yedi gün sektirdim. yedi gün topu düşürmeden top sektirdim.
Ya abartma sen de kardeşim, biraz yavaş salla da inanalım biz de.
Bunca yeteneğimi gördüğün halde hala inanmıyor musun bana bebek asker? Dostum bebek askeri falan bilmem ama ben kesinlikle inanıyorum sana. Şu yeteneklerine hayran kaldım.
Arkadaşlar ben çok yoruldum. Sabahtan beri antrenman yapıyorum. Ben eve gidiyorum. Biraz dinlenmem lazım.
Tamam kardeşim tamam, hadi gidelim, zaten bizim evlerimiz de yan yana.
Dostum var ya, benim hayalim Fenerbahçe Spor Kulübü'nde oynamak. Ah ulan bir Ali Koç beni keşfetse var ya, Fenerbahçe'de oynayacağım da.
Bence oynarsın dostum, çok yeteneklisin.
Hı, onlar da kim? Babamın yanındakiler de kim? Babam kavga mı ediyor yoksa?
Koş koş hemen Hakan amcanın yanına gidelim Alperen. Babacım ne oluyor burada, bu abiler de kim?
Hoş geldiniz Alperen Bey. Ben Fenerbahçe Spor Kulübü'nden geliyorum. Ali Koç'un bir numaralı adamıyım. Ne? Fenerbahçe Spor Kulübü'nden mi?
Evet Alperen Bey, Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Ali Koç Beyefendi sizin futbol oynayışınızı çok beğendi ve sizi Fenerbahçe'ye transfer etmek istiyor.
Allah'ım hayallerim gerçek olacak galiba. Babacım doğru mu söylüyorlar? Evet Alperen, evet doğru söylüyorlar. Fenerbahçe Spor Kulübü'nden geldiler ve seni transfer etmek istiyorlarmış. İyi de benim daha okulum var, benim daha okulum bitmedi ki.
Evet evet, Alperen'in daha okulu var, daha okulu bitmedi Alperen'in.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Ali Koç beyefendi sizi en iyi kolejlerde okutacak.
Yani okula gitmeye devam edeceksiniz.
Babacım sen ne diyorsun bu işe, olur mu? Oğlum baksana, Fenerbahçe Spor Kulübü'nden gelmişler, senin hayalin. Arkamda gördüğünüz lüks arabayı Ali Koç beyefendi size gönderdi. Artık araba sizindir efendim.
İyi güzel de ne zaman gideceğiz İstanbul'a?
Biz sizi İstanbul'a götürmeye geldik efendim. Eşyalarınızı toplayın, hemen sizi Fenerbahçe Futbol Kulübü'ne götüreceğim. Eşya falan toplamama gerek yok abi. Hadi hadi gidelim gidelim. Fenerbahçe'de oynamaya sabırsızlanıyorum. Tamamdır efendim, hemen yola çıkabiliriz. Efekan kardeşim, Baldi'ye selamımı söyle, ben artık okulu bıraktım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Alperen dur dur, nereye gidiyorsun, böyle gidemezsin. Fenerbahçe Spor Kulübü'ne transfer olmuşum, böyle gidemezsin diyor, öyle bir giderim ki. Artık en lüks arabalara bineceğim, en güzel okullarda okuyacağım. Baldi'ye de ihtiyacım kalmadı, zaten hep dövüyordu beni. Hayır ya, böyle bir şey olamaz. Alperen'i çok kıskanıyorum ben, gidiyorum ben ya, gidiyorum. Dostum dur dur ya, nereye gidiyorsun? Alperen de futbolcu oldu, Fenerbahçe'ye gitti. Ulan yalnız kaldım yine, ağlayacağım evde ya.